Arkadaşlar merhaba. Paribu uygulaması para yatırma, para çekme işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle uygulamaya giriş yapıyoruz. Piyasalar. Eğer yatırım yapmak isterseniz yatıracağınız parayla istediğiniz coinleri satın alabiliyorsunuz. Biz cüzdana giriş yapıyoruz. Türk lirası bakiyemiz sıfır. Bakiye yükleyeceğiz. T L yatır ve T L çek yazan yer var. Biz T L yatır yazan yere geliyoruz. Burada Paribu'nun anlaşma yaptığı bankalar var. Kendi hesabımızdan sadece para gönderebiliyoruz. E F T yaparken mutlaka Paribu, Anonim A Ş, teknoloji yazılmayan transferler iade ediliyor. Test işlemleri yedi yirmi dört yapılıyor. Minimum yatırma miktarı bulunmamakta. Şimdi Paribu para transfer işlemi yapacağız. Biz de Nekolay'dan para transferi yapacağız. Buradaki bankalardan da transfer yapabilirsiniz. Mutlaka para transferi yaparken alıcı adı soyadını kopyalayıp I B A N numarasını kopyalayıp öyle gönderin ve kendi hesabınız olsun. Nekolay uygulamasına giriş yapacağım. Para çekme işlemi gerçekleştireceğim. Şifremizi yazıyoruz. Nekolay uygulamasına giriş yaptık. Para transferi yapacağız Paribu'ya. Para transferi yazan yere geliyorum. Başka hesaba E F T havale. Evet. I B A N numarasını zaten otomatik kabul etti. Burada kopyala dediğimizde Paribu'nun ismi çıktı. Göndereceğimiz miktara bir T L dedik. Şimdi alıcı adı soyadını yazacağız. Elle yazmamızı istiyor Paribu. Teknoloji A Ş. Devam diyoruz. İşlemi onayla. Şimdi Paribu uygulamasına giriş yapacağız. Bakiyemiz geldi mi bakalım birlikte. Cüzdan. Ve paramız cüzdanımıza geldi. Hiçbir kesinti yapmıyor. Paribu para çekme işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. T L çek yazan yere geliyoruz. Burada önemli bilgiler var. Çekim bedeli üç T L'ymiş. Minimum çekim miktarı on T L. Biz bir T L gönderdiğimiz için para çekimi gerçekleştiremeyeceğiz. Sadece yapmanız gereken I B A N numaranızı kopyalayıp miktarı yazmak. Ne kolay işlemler. Ne kolay I B A N'ımızı kopyaladık. Şimdi Paribu'ya giriş yapıyoruz. Para transferi işlemi yaparken T L çek diyoruz. Bizi yönlendiriyor direkt. Buraya miktar yazıyoruz. Bizde bir T L olduğu için para çekimi gerçekleştiremeyeceğiz. Daha sonra T L çek dediğinizde bakiyenizden üç T L çekip size yedi T L vadesiz hesabınıza gönderecek. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.